Arkadaşlar çok enteresan Half-Life. Evet, ilk oynadığım bilgisayar oyunlarından biridir Half-Life. Gecemi gündüzüme katarak o şifreleri çözmeye çalışırdım. Hele bir yer vardı, geçemediğim bir yer. Orayı geçmek için bir 3 ay uğraştım. Sonunda hani o hatırlarsınız, Half-Life oynayanlar bir el sallasın bakalım. Böyle bir şey var, bir kuyu gibi bir yer var. O kuyuya iniyorsun, oradan canavarlar çıkıyor. O canavarları yok etmek için böyle aşamalı aşamalı görevler var. O görevleri yerine getiriyorsun. Bana Half-Life ile ilgili bir iş geldi arkadaşlar. Sevgili Shock Voice account'ıyla tanınan Hakan arkadaşımız bir belgesel hazırlıyor. Half-Life ile ilgili teaser'ını, öncelikle teaser'ını hazırladık. Daha doğrusu onlar hazırlamışlar. Ben de bir seslendirmeyle katkıda bulundum. Öngörülemeyen sonuçlar. Wallace Breen, Wallace Breen hatırlarsınız. Sürekli ekrana gelirdi. Ekrana gelirdi ve sürekli talimatlarda bulunurdu. Eğer oynamayan varsa, gerçi artık biraz modasını yitirdi. İlk bilgisayar oyunlarından biridir. Ben çok keyifle oynardım. Zaten orada kaldım. Ondan sonrasında <laughs> gelişmeleri takip edemedim yani. Olmadı öyle bir şey. <laughs> Şu an kim bilir nasıl oyunlar vardır. Z kuşağı özellikle internet üzerinden o oyunları oynuyorlar. Birbirleriyle sohbet ediyorlar. Çok acayip bir kuşak. Gelelim bir diğer duyurumuza. Online eğitimimiz başladı. Çok da güzel gidiyor. Kısa kısa videolar da paylaşmaya başladım. Dershanede, sınıfta ne yapıyorsak internet başında, laptopumuzun başında da yine aynı şeyleri yapıyoruz. Komşular şaşırıyor. Çıkan sesler karşısında ne yapacaklarını bilemiyorlar. 155'i arayanlar var. Ne oluyor? O gürültü ne? Oradaki çığlıklar neden var şeklinde yakınmaları var. O derece kendimizi kaptırıyoruz öğrencilerimizle birebir gerçekleştirilen bu eğitimlerde çok güzel vakit geçiriyoruz. Gerek Başkent İletişim'de gerek Federal Film Akademi'de ne yapıyorsam, ne yaptıysam daha doğrusu, artık oralarda çalışmıyorum biliyorsunuz. Uzaktan eğitimde de, online eğitimde de benzer bir müfredat uyguluyorum. Şu ana kadar ki çalışmalarımız çok verimli geçti. Çok memnunlar öğrencilerim. Onlarla uzun süre birlikte çalışacağız gibi görünüyor. Peki ben de bu online eğitime katılmak istiyorum diyen varsa beni sosyal medyadan zaten takip ediyorsunuz. Orada gereken açıklamaları yapıyorum. Buradan da bir hatırlatma yapalım. 0532 422 06 46 numaradan arıyorsunuz. Bir ön görüşme yapıyorsunuz. Ondan sonra bana yönlendiriliyorsunuz. Sizinle bir diyaloğa giriyoruz. Sonrasında hani bir mülakat gibi düşünelim. Hani olabilir mi, olamaz mı? Sonrasında da Hemen hayata geçiriyoruz bu projeyi. Malum korona günleri, malum Ankara Wuhan oldu. İstanbul'da da patlamalar bekleniyor. O anlamda bir dershanede ya da profesyonel bir stüdyoda bu eğitimleri gerçekleştiremiyoruz. Endişelerim var, tereddütlerim var. Korkuyorum açıkçası. İnsanlar umursamıyorlar ama henüz korona salgını bitmiş değil arkadaşlar. O yüzden de tedbiri elden bırakmamak lazım. Eğitim önemli ama sağlık daha önemli. Bakalım önümüzdeki günlerde neler göreceğiz. Bakarsınız çok çabuk atlatırız ve profesyonel bir stüdyoda eğitimlerimiz devam edebilir. Durum budur. Gelelim diğer konuya. YouTube kanalımız artık katıl butonuna sahip. Ne demek katıl butonu? Katılıyorsun, projelerimize destek oluyorsun. 3 aşamalı üyelik var. Her üyeliğin ayrıcalıkları var. 5 lira gümüş üyelik, 15 lira altın üyelik, 60 lira elmas üyelik. 15 liralık altın üyelikten bahsedersek, bundan sonra gerçekleştireceğimiz işte o ses röportajlarında aramızda olacaksınız. Böyle bir şansı yakalayacaksınız. Ayrıca Sürçülisan Talk Show'ları başlıyor. Ekim ayında orada misafirimiz olacaksınız. Bu ayrıcalık bilmiyorum size ne kadar cazip geliyor. Lütfen dikkate alın. Onun da haberini vermiş olalım. Ekim ayı itibariyle Sürçülisan başlayacak. Yani ne yapıyorsunuz? YouTube'a giriyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. YouTube /Uğur Taşdemir katıl butonuna basıyorsunuz ve üyeliklerin ayrıcalıklarından faydalanıyorsunuz. Yani ne demek bu? Daha bir yakınlaşıyoruz. Sosyal mesafeyi kısaltıyoruz. Daha bir paylaşımcı oluyoruz ve sizin bu desteğinizle bizim projelerimizde daha profesyonel bir forma dönüşüyor. Bir ekiple çalışma şansını yakalıyorum. O ekip gelecek, videolarımızı çekecek, montajını, kurgusunu yapacak. Biliyorsunuz işte o ses röportajlarını her şeyiyle ben yapıyordum. Tamamen amatör imkanlarla bunu gerçekleştiriyordum. Cep telefonuyla, iPad'le çektiğim röportajları evde kurguluyordum. Müziğini döşüyordum, görsellerini yerleştiriyordum. Fakat şimdi bir ekiple çalışma şansım var. Ama bu şansı yakalayabilmem için de sizin bu YouTube kanalına destek olmanız gerekiyor. Artık işler bu şekilde yürüyor arkadaşlar. Televizyon bitti. Artık her şey YouTube üzerinden gerçekleştirilecek. Biz de o trendin içinde bize düşen ne görev varsa onu yerine getirmeye çalışacağız. Bu arada YouTube üzerinden de düzenli olarak canlı yayına geçmeyi düşünüyorum. Bunun için de bir takım araştırmalar içindeyim. İşte Zoom, OBS, YouTube üçgeni, bu üçgende ne tür bir şey oluyor, ne oluyor, nasıl oluyor, onun araştırması sürüyor. Çoklu yayınlar var mesela, atıyorum aynı anda hem YouTube hem Twitter hem Facebook üzerinden yayınlar var. Bu yayınların içerikleri konusunda beyin jimnastiği yapıyorum. Hala Seslendirme sanatçılarıyla ilgili değişik fikirlerim var. Oradan da gidebilirim. Amerikan güreşi anlatabilirim mesela, olabilir. Jimmy Hamburger olarak Amerikan güreşinin videoları üzerine yorumlarda bulunabilirim. Bu tür şeyler düşünüyorum, olabilir. Ama bunları hayata geçirebilmek için sizin desteğinize ihtiyacım var. Bu arada enteresandır, Ali Gül'le ilgili yine evden, çünkü Ali Gül'ü uzun zamandır görmüyorum, yüz yüze gelemiyoruz. Daha doğrusu sadece Ali Gül değil, diğer seslendirme sanatçılarıyla da bir araya gelemediğimiz için Ali Gül'le ilgili böyle bir belgeselvari bir şey hazırladım. İşte O Ses Ali Gül diye. Ali Gül'ü dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Güzel bir video oldu ve size güzel bir haberim var. Müdrike ile, Müdrike Coşansu'yla önümüzdeki günlerde profesyonel anlamda bir işte O Ses röportajı gerçekleştirilecek. Onun sözünü aldım. Biliyorsunuz Müdrike ile ayaküstü yaptığımız bir sohbet videosunu yine YouTube /Uğur Taşdemir'de paylaşmıştım. Çok ilgi gördü, çok merak ediliyor. Çünkü o dublajın kraliçesi. Onunla, hatta kızıyla, kızı da biliyorsunuz profesyonel hayata adım atanlardan. Bir tarafımda kızı olacak, bir tarafımda Müdrike olacak ve onlarla belki bizim evin bahçesinde burada güzel böyle profesyonel bir çekim gerçekleştirebiliriz. Çok yakında olacak, haber vereceğim. Evet, takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sizi seviyorum. Onların sesini çok iyi tanıyorsunuz ama yüzlerini bilmiyorsunuz. Seslendirme sanatçılarıyla işte O Ses röportajları. Abone olmayı unutmayın.